Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D arkadaşlar e, güncelleme gel yani güncelleme gelmiş. E, yeni paketler gelmiş arkadaşlar. Bugün sizlerle onları inceleyeceğiz. Hemen videomuza geçelim. Şimdi öncelikle ışınlanalım. Ay. Şöyle bir saniye arkadaşlar. Işınlandık. Adımız hala değişmemiş. Neyse arkadaşlar, şimdi paketlerimizi inceleyelim. <gasps> Uçan akumalar yirmi elmas. Bu ne? yüz altmış elmas. Evet, alabiliyorum. Aa. Arkadaşlar e, şey geliyor sanırım. Bundan sonraki güncelleme. E, şey <laughs> neydi arkadaşlar adı? E, arkadaşlar adı neydi? Neydi adı ya onun? E, beşinci yıl dönümü. Heh. Şimdi aklıma geldi arkadaşlar. Üçüncü yıl dönümüne mi girdik biz, dört mü? Dörde girdik arkadaşlar sanırım. Bilmiyorum tam. Bir bakacağım paketlere, belki alabiliriz arkadaşlar. Ben bunu aslında seviyorum ama param yetmiyor. Aslında şunu kurabiye falan alsam mı? Ay yok arkadaşlar, vazgeçtim, harcamayacağım. Yani bundan yine şunu şey yaptık. Hiçbir şey almayacağız arkadaşlar. Ama şunu da bir içim acaba alsam mı arkadaşlar? Ama işte bu belki iyi değildir, tam bilmiyorum. Ee, yoksa hiç şey yapmadan alayım. Alsam mı arkadaşlar? Alacağım. Ee, şimdi şunu deneyelim arkadaşlar. Ne? İyi de bin liram gidiyor. Ne kadar? Bunu da bin liraya kiraladım. Neyse biriktiririz geri. Allah. Kiraladım valla. Bu ne be? Hiçbir şey yok ki bunun. Merhaba, benim adım şey şey şey. Hakmon hakmon. Ay. altı yüz lira günü ne ya? Aa, aklıma buldum. Burada arkadaşlar almayın. Paranız boşuna gider. Paranızın gitmesini istemiyorsanız almayın. Gerçekten söylüyorum ama almayın. Yani beş liranız boşuna gider. Oy. Çünkü arkadaşlar hiçbir özelliği yok. Daha fazla var sanki. Ay. Yani şunu alabilirim ama yirmi elmasım gider. Niye her şeyi elmas yaptınız bu sefer?
Aslında kurabiye fili paralıydı arkadaşlar. Acaba alsam mı? Bilmiyorum. Yani ben tiki paralı olmasaydı alacaktım ben. Tiki'yi arkadaşlar. Tiki'yi istiyordum ben. Hiç sevmedim arkadaşlar ben bunu. Almayın. Gerçekten almayın. Yani sizin için de paranız gider. Şimdi yeni paket. Bir paketlere tam bakalım arkadaşlar. Yine bunlar paralı değil mi? Niye niye? Ben Marinette'in evi aslında arkadaşlar çok istiyordum. Arkadaşlar bu arada Adrien'in evi gelseydi çok güzel olurdu. Bayıldım. <laughs> Resmen Adrien'in evi bence oyuna güzel yakışır yani. Güzel olur. Bir de yılbaşı şeylerini getirmişler. Neden acaba? Yılbaşı güncellemesi mi geliyor yoksa? Gelmez, şaka yaptım. Daha yılbaşı güncellemesi geçeli az ay oldu. Şimdi bunu alacağız arkadaşlar. Evet, yedi bin beş yüz liramız gidecek. Neyse. Bir şey yok hemen arkadaşlar. Biriktirip geliyorum ben. Ve evet arkadaşlar, paramızı biriktirdik hemen. Kıyafetimizi. Arkadaşlar bu kıyafet ben bu arada aşırı derecede istiyordum. Evet aldık. Ay. Şimdi hemen deneyip geliyorum. Ve evet arkadaşlar, kombinimiz hazır. Ben ayakkabısını beğenmedim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani kötü duruyor. Şimdi ayakkabıyı sizlerle karar verelim. Biraz hoşuma gitti. Yani biraz da uyuyor rengiyle falan. Ama en iyileri bunlar. Evet, bu güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bir paketlere daha bakalım arkadaşlar. Ha, sanırım arkadaşlar biz bunu alıp akamalayabiliyoruz. Yani birilerine. Bilmiyorum. Arkadaşlar bu videoya elli like gelirse e, yılbaşı havası ve e, e, retro sadık dost e, bakımını alacağım arkadaşlar. Ama en az bu videoya elli like gelmesi lazım arkadaşlar. Yani bence bunu başarabiliriz. Çünkü zaten elli beş aboneyiz. Bu arada arkadaşlar elli beş abone olmuşuz çok ama çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum bu arada. Yani eğer altmış abone olursak e, altmış abone kutlaması gelecek. Bilmiyorum. Belki birkaç gün sonra elli beş abone kutlaması yapabilirim arkadaşlar. Bilmiyorum artık. Bu video elli like gelirse ayrıca o videoda gelecek. Bu tamamen bu size bağlı yani. Dediğim gibi evet. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı, bağlantıyı kopyalamayı asla unutmuyoruz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.